E hadi. Arkadaşlar, hello everybody. Tipim yaman.
Come on.
Come on.
Come on baby.
Evet. Arkadaşlar bugünkü vlogumuzda kağıt kürek işlerimiz var.
Blogumuz.
Vlog, vlog değil.
Blogumuz.
Oh my god. Bugünkü vlogumuz ne? Surat şiş, mod sıfır. Bu kadar. Buraya taşınmayı düşünüyorsanız şunu bilin ki birçok kağıt kürek işleri yapmanız lazım. Eğer ki düzenli bir insansanız kazandınız. Düzensizseniz kaybettiniz, orta şekerseniz zorlanırsınız ama iyi başarırsınız. Bu kadar basit. Katılıyor musun?
Modum düşük, bana soru sorma.
Yemin ederim benim de bakın bir de alerjimden dolayı, hatta bununla ilgili de video yapabilirim. Alerji dediğim gluten sıkıntısı. Aslında ben eminim benim daha çok e, Almanca şey Nahrungsunverträglichkeit çok var. Şu an Taksim'den geçiyoruz. Çünkü bizim burada nüfus müdürlüğüne, müdürlüğüne gitmem lazım. Mavi kart başvurusu yapacağız. Hava nemli olunca, tam böyle güneş çıkmayınca, bulutlar daha böyle kara karayken benimle muhatap olmayın en iyisi. Saat şu an kaç? Saat üçe geliyor. Var ya burada kim kim kimi önce ezerse misali. Neredeyiz? Tam Taksim Meydanı. Şurada cami. Tadilat yapıldı, bitti. İşlerimiz biraz daha azalsa ee, şey yapsak güzel olur. Adı ne? Böyle bir cami ziyareti. Aha, otoparkta her köşede var. Bakın Taksim'e en güzel Maxim Otogar. En uygunu.
Otogar değil, otopark.
Ay otopark. Pardon. Bir saat on beş T L.
Nasıl açılıyor bu? Ha.
Böyle açılıyor.
Aferin çocuk.
<laughs> Also Otoparktayız şu an. Leute, ihr müsst es mal vorstellen. Ich weiß, ben T L kafayla düşünmem lazım. Bu arada hem Türkçe hem Almanca bazen karıştırıyorum. Bilerek de yapıyorum çünkü kelimeyi bulamıyorum. Man sieht mich jetzt gar nicht. Ganz ehrlich, on beş T L ist ja wie fünfzehn Euro eigentlich voll viel Geld, düşünseniz. Aber Euro olarak bir elli. Ben otoparktan korkmuyorum ama böyle bazen sıkıntı geliyor. Ya şimdi hiç gözükmüyoruz. Yerin dibine girdik. Yerin dibine giresice. <laughs> Hep bana diyor, wenn ich solche hackigen Schuhe anziehe, aber diesmal, bu onun hoşuna gitti. Bana hep diyor ki sen düğüne mi gidiyorsun? Çabuk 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 çabuk. Gel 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 gel.
Ya de welle kale.
Yürü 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 yürü.
Nereden çıkıyoruz?
Korkuyorum. Korku filmi.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Çok sıkıldım burada.
Neyden?
Yerin yedi kat altındayız şu an.
Ama burası serin vallahi.
Ha serin. E burada yaşayalım o zaman.
<laughs> İşte var ya, sen hiç modun düşük olmasın.
Mobilyaları getirelim buraya.
Sen asla mutsuz olma. Sen sıkıntılı bir adamsın. yüz bin beş yüz defa pantolonu değiştirdi. So, bir de bana söylüyor. Dün yüz defa kıyafetimi değiştirdim.
Acaba bu şeye kadar çıkıyor mu? Ee, mesela daha tepeye.
Nereye?
Hani en tepeye, anladın mı? Benim gözlüğüm nerede?
Arabada.
Arabada.
<laughs> Hallo.
Arabada.
This is my outfit today. C N N Life Love. Uh, tefil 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 tefil. Hey hey hey. Canan abla, e, sen orada mı yaşıyorsun? Yoksa burada mı? İki ülke arasında yaşıyorum. Leute, deliriyorum. Hoş.
Selamünaleyküm.
Kimse.
Çıkış eksi üç diyor.
Arkadaşlar yirmi sekiz derece ama bildiğin kırk derece gibi. Gerçekten İstanbul aynı Hannover gibi. Benim oturduğum, doğduğum, oturduğum, büyüdüğüm şehir gibi. Demin mesaj geldi. İşte Covid aşısı yapabilirsin diye. Oh my God.
Bana diyor.
Sena diyor. Evet, biliyorum sana dedi. So ist das hier. Oder was war das?
Araba ezmesin beni, şuradan çıksak mı?
Şaka. Also wollt ihr Sport machen, abnehmen, kommt nach İstanbul. İstanbul'da bol bol merdiven çık yukarı in aşağı. Birazdan buraya gidiyormuşuz. Islak hamburger. So. İstiklal Caddesi, welcome. Proppenvoll.
Ne yapıyoruz şimdi?
Tam İstiklal Caddesi'nin ortasında nüfus, nüfus, nüfus <laughs> müdürlüğü.
Nüfus. Nüfus. Şurada galiba.
Evet. Oh my God. İnşallah kötü bir şey olmaz. Leute, ich musste ganz kurz meine Maske resmen terliyorum. Ich bin sowieso so ein Mensch. Çok terliyorum. Size tavsiyem gerçekten günlük güneş koruyucu kreminizi sürün. Ihr müsst Sonnencreme machen, Leute. Das ist nicht normal. Wie schön ist das bitte? <laughs> Also Leute, bilmiyorum siz bunu hatırlıyor musunuz? Ich finde, das haben die neu gemacht.
Bana bak,
Bak yeni yapmışlar. Evet.
Buraya çek. Bence Türkiye'nin belki dünyanın da olabilir en güzel, güzel lokumu. Çikolatası, şekerlemesi de burada.
Orayı söylüyor, dünyanın en güzeli. And now,
Beni çıkarsana. Girmek için.
wir sind jetzt angekommen. Es ist wieder bestimmt so voll. So, jetzt müssen wir die ganzen Treppen hoch.
İkinci kat.
Düşünsenize yıllar önce hiç aklıma geçmezdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Video çekmek yasak.
Tamam, düşünsenize yıllar önce hiç aklıma gelmezdi böyle bir şeyle karşılaşacağım, geleceğim. İstiklal'in ortasındaki nüfus müdürlüğüne. Konuşamıyorum nüfus. Neyse, ich muss jetzt Dings machen. İzin vermezler çekmeyi. High life. So, wir sind fast durch mit Mavi Kart, Leute. Keşke herkes buradaki gibi yardımcı olsa. Er muss jetzt nochmal einen Termin nehmen. Ich erzähle das gleich in Ruhe. Niye oraya bakıyorum? Buraya. Ich schwör's euch, ich fühle mich wie eine ausgequetschte Tomate. Ich muss jetzt kurz abmachen undercover. Hier steht hier voll. Das ist ein echt heftiger Unterschied zwischen Deutschland und Türkei. Mavi kartım bitti. Tipe gel. Oh my God. Beni kim dövdü? Also ich muss eins sagen, wir hatten echt Glück gehabt. Gerçekten çok şanslıydık. Elhamdülillah. Bugün bayağı full. Elhamdülillah halloldu. Normalde böyle çabuk olacağını hiç zannetmezdim. Plitschnass bin ich, ehrlich. Var ya o kadar terledim ki anlatamam size. Bir su hak ettik. Bu arada hiç soğuk su sevmiyorum lan. İçmem. Evet, burası olması gerek. Yine geldik. Günümüz
Anahtar sende.
nüfus müdürlüğünden geçti Leute. Aşkım nasıl hissediyorsun? Terli.
Vallahi.
Ama burası güzel vallahi dışarıya rağmen.
Anahtarı versene bana.
Tamam. Evet aldı. Ne aldı?
Islak hamburger.
Islak hamburger. Bugün kahvaltıda fazla bir şey yoktu. Ben sadece böyle tabak hazırladım ikimize. Yumurta yapmıştım.
Vallahi o da güzeldi.
E, yumurtayı çünkü bir çok hafif unla karıştırdım. Katı olması için, böyle omlet gibi olması için. Leute. İçine bakayım. Nein, ben yemeyeceğim. Sen ye. Görüyorsunuz bakın. Böyle oluyor. Bana diyorsunuz ya Canan nasıl kilo almışsın veyahut da nasıl kilo vermeye dikkat ediyorsun. Kilo vermene. Aşkım böyle yola çıkmayacaktın değil mi? Kapı arkada açık.
Hadi be. Yemin et.
Yemin ederim kapı açık.
<laughs>
<laughs> Allah aşkına ya.
Pardon.
Bu arada bir de spor salonunda arıyorum. Şey, kilodan bahsetmişken işte böyle yiyor. Ben de böyle izliyorum. Bazen de Allah var yani bir, bir parça bir dilim ısırıyorum.
Şimdi videoyu kapatınca ısırırsın kesin derken. Ver ver çabuk çabuk.
Ne? Ben Türkiye'ye gelmeden önce yanaklarım daha, das war noch so dicker. Öbür videolarıma bakınca war ich noch mager. Ama oluyor, ne yapacaksın? Ich bin ein Mensch, ich neige dazu. Yani ben kilo almaya meyilliyim. Aşkım bir radyo açarsın artık Fiat Fiorino'da. Es war ein Spaß, Leute. Es war ein Spaß. Stau, einfach Stau. Şu kadarcık bir yolda Stau. Look at this. Hadi. Hallo, niye kısıyorsun? Oh God. Burada araba alınmaz arkadaşlar. Vallahi alınmaz. İnanın baktık.
Burada var ya bisiklet bile alınmaz.
Alınmaz ya.
Alınmaz.
Yani alınır ama burada aşırı çok paran olması lazım. Yani yarısının, yani alıyorsun arabayı mesela, yarısı vergiye gidiyor.
Alınmaz.
Yarısından fazla bile vergiye gidiyor. Ama bu burada böyle kim einfach geliyor, şans kapıyı e, çalınca resmen. Yani sen burada hızlı davranman lazım. Ich schwöre einfach no system. Hey İstanbul. Aşkım hadi gel. Aşkım beraber yap hadi. Hast du mal göster? Okay, yok.
Benim arabadan güzel.
Allah aşkına.
Zaten iki tane.
Er sagt benim arabadan güzel, guckt euch das mal an.
Bir şey söyleyeyim mi?
Der hat voll laut Musik da drin.
Sana bir şey diyeyim mi?
Sesli müzik dinliyor ha.
Benim arabayı satarsan bu araba motorun yarısını alamazsın. Tüm dönemlerde
Nasıl nasıl nasıl?
D J yaptığım dönemler, D J'lik yaptığım dönemlerde öyle.
Sen D J'lik yapıyordun.
Ha.
Party.
Black Woman. Gözlükten hiçbir şey.
Neden gözlük takıyorsun?
Üf, ne bileyim ya. Öyle bir, öyle bir içimden geldi işte. Leute, guck mal. Bu otopark. Gösteriyor nereden nereye gidebilirsin. Wir haben hier geparkt, Otopark. And now. Tada! Guck mal, wie nah das ist.
Ama videolarda şey gibi gözükmüyor.
Gerek yok.
Yani canlı, canlı da bambaşka.
Sadece görsünler otoparkın nerede olduğunu. Bakın. Dieses Hotel acayip güzel. İçine bakmanız lazım. Guck das mal in Instagram. Ich war da noch nicht, aber so. Şuraya baksana, bu bina bizim olacaktı arkadaş.
Ha?
Şu binaya bakmamız lazım.
Arkadaşlar şuraya da Nusret geliyor karşıya.
Şuraya da değil mi?
Evet. Ve aleykümselam. Ayşe Hanım.
So, wir sind jetzt in Rose Pavilion.
İyi ki sen de benim kardeşimsin.
Das ist genau auf der Straße.
Allah senden razı olsun. Eksik olma. Seni çok özledik vallahi.
Sen ne sipariş verdin?
Dondurma.
Ve
San Sebastian.
San Sebastian.
Ama canım turşu çekti biliyor musun?
Ya benim de. Aslında burada salata olduğunu zannettim ama maalesef yok.
Vallahi.
Hier gibt's nur Croissant.
Ne olacak şimdi? Ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Farkında iki tane getirebiliriz.
So. Wie lecker ist das bitte?
Bugün ne yiyeceğiz? Bugün ne yiyoruz Melisa?
So. Haben unser Kaffee getrunken und waren gerade hier. Spontan dachten wir uns, wir gucken mal. Avize. Warte. Genau hier.
Burada bayağı çok yurt dışı müşterileri var. Paket yaptırıyoruz. Günümüz böyle geçiyor. Spontane geçelim dedik. İyi ki de geldik. Bunu da kafadan sildik bari. Değil mi Baby'si?
Hı?
Bunu da kafadan sildik.
Evet.
Aldık şimdi avizeleri. Bu da bizim taşımacı. Parti geht schon ab. Evet beyefendi, nasıl bir duygu? İki tane avize taşımak. <laughs> Also bunları yaklaşık bine falan aldık. Yani bilin ki daha uygun olanları da var. Bisschen Sonne genießen. Saat yedi ve başlasın trafik hali. Ok Meydan'dayız şu an. Başarılı geçti günümüz. Gerçekten. Bir de eve gidelim. Avizeleri takalım. Onu da çekelim. Ondan sonra bay bay. So, erstmal zu Hause angekommen. Bunları takacağız. Avizeleri. Güneş vurunca da, vurunca da ayrı güzel oluyor ha bizim oturmada. Yes. Şu kuşların sesi, arada bir martıların sesi. Yemin ederim tam huzur. Allah herkesin gönlüne göre versin. Huzur, huzur, huzur. Gittim yüzümü yıkadım. Abdestimi aldım, dedim bir kendime geleyim. Hele bir bak.
Hı.
Hı?
Bu çok sağlam değil bizim burası.
Yapacak bir şey yok.
Tutmaz yani.
Hayırlısı. Ich muss eins sagen. Unsere Wohnung ist echt zuckersüß, aber die haben es echt katastrophal gemacht. Sabit değil. So people, sonucu muazzam, oder? Passt auch total zum Wohnzimmer. Ama das Problem, yani sıkıntı olan bu avizede, e, bu avizede değil, bizim duvar çok kötü. O yüzden biraz havada kaldı, boşluk kaldı. Canlıda görseydiniz biraz tuhaf kaçardı. Aber es sieht doch voll schön aus, oder? Love it.
Bu nasıl bir ses ya?
Evet, güzel sesi var.
Bu nedir ya?
Arkadaşlar saatler sonra bu vlogu bitirmeyi, sonlandırmayı düşündüm. Daha doğrusu unuttum. İzleyen herkes teşekkür ederim. Allah razı olsun, duanızı eksik. Konuşamadım, eksik etmeyin. Görüşmek üzere bir dahaki vlog. Bizden beklediğiniz, daha doğrusu benden istediğiniz, merak ettiğiniz video tarzları yorumlara yazın. Orada görüşürüz. Allah'a emanet.